Muhammed ümmetinden her 1000 kişiden sadece bir kişi cennete girer. Bu şekilde bir hadis var mı? Hayır, böyle bir hadis yok. Yalnız şöyle bir hadis var. Allah Azze ve Celle kıyamet günü Adem Aleyhisselam'a diyecek ki evladından cehennemlik olanları ayır. Adem der ki ya Rabbi ben ne bileyim ne kadarı cehennemliktir ya Rabbi diye sorar. Allah buyurur ki 1000 kişiden bir tanesi hariç diğerleri cehennemliktir. Efendimiz bunu haber ettiğinde sahabe üzüldüler. Halimiz ne olacak ya ey Allah'ın Resulü dediler. Allah Resulü buyurdu ki siz çok üzülmeyin. Asıl cehennemlikler sizden sonra geleceklerin arasındandır. Yani bizim içimizden. Böyle bir hadis var. Yani bu Allah'ın adaletine aykırı mı diye bir soru var. Yani zaten hadis o şekilde değil. Demin söylediğim gibi yani tüm insanoğlu ile ilgili hadis yani. Bu ümmetle ilgili değil hadis. Bütün insanlarla ilgili, bütün Adem evladıyla alakalı bir hadistir. Onun için adaletle filanla falanla bir alakası yok. Allah Azze ve Celle tombaladan çekip de istediğin cehenneme, istediğin cennete koyacak değil. Tabii ki mahkemeye göre, adalete göre hükmedecek.